Arkadaşlar merhaba. Sıfatlar konusunda bu videomuzda sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Başlayalım. İsimlerden önce gelip bu isimlerin özelliklerini belirten sözcüklere biz sıfat diyoruz. Genel olarak niteleme ve belirtme sıfatları olarak ikiye ayırıyoruz. E, niteleme sıfatlarının içerisine pekiştirme ve ünvan sıfatlarını da katabiliriz. Belirtme sıfatlarını çoğunuz biliyorsunuzdur. İşaret, belgisiz, soru ve sayı sıfatları olarak dörte ayrılır diyoruz. Şimdi bunları ayrıntılı bir şekilde görmeye başlayalım. Öncelikle niteleme sıfatlarından başlıyoruz. İsme sorulan nasıl sorusuna cevap verir. Nasıl oluyor? Sınıfta durmadan konuşan öğrenci susmak bilmedi. Sürekli arıza veren aracımı satacağım. Şimdi isme soru soralım. Nasıl öğrenci, nasıl araç? Tek tek cevap alalım. Nasıl öğrenci? Sınıfta durmadan konuşan öğrenci. Evet, cevap alabildik. Cevap olan kısma biz niteleme sıfatı diyoruz. Nasıl araç? Sürekli arıza veren araç. E, basit e, örnekler de var. Nasıl araba? Güzel araba. Nasıl yol? Uzun yol. Nasıl elbise? Mavi elbise şeklinde de niteleme sıfatlarımız mevcuttur. Şimdi devam ediyoruz. Ünvan sıfatları hem isimden önce hem isimden sonra gelebilirler. Biz sıfatların diğer ismine ne demiştik? Ön ad demiştik ama burada ne diyor? Hem de isimden sonra gelebiliyorlar. İşte sıfatların içerisinde ünvan sıfatlarının böyle bir farklı yönü var arkadaşlar. İsimden sonra da sıfat olabiliyor. Bu da ünvan sıfatıdır diyoruz. Örneklerimizi inceleyelim. Deli Kadir, Kadir'in ünvanı deliymiş. Berber Ali, Fırtına Ali ünvanlarını görüyoruz. Peki isimden sonra nasıl oluyor? Seyit Onbaşı, Orhan Bey, Hakkı Dayı. Bak burada bunların ünvanlarını görüyorsunuz. Seyit Onbaşı, Onbaşı onun ünvanıymış. Orhan Bey saygı sözcüğü aslında. Hakkı Dayı belki onun ünvanı Hakkı Dayı'ymış diyoruz. Pekiştirme sıfatlarına baktığımızda üç çeşit pekiştirme sıfatımız olabiliyor. Birincisi M P R S ünsüzleriyle sağlanıyor. İkincisi ses türemesi sayesinde sağlanacak. Bunun örneğini vereceğiz. Üçüncüsü ikileme ile, ikilemenin içinde bazen de m, mi pekiştirme edatıyla sağlanabiliyor. Devam ediyoruz. Kıpkırmızı, dipdiri, tertemiz. Burada ne yapmışız? Kırmızının ilk ünlüsünün olduğu kısma bakıyoruz. I harfine kadar ki K. Burada arada M P R S'den en yakışanını getirmişiz. Ne yapmışız? Kıpkırmızı. Diri sözcüğünde ilk ünlü I harfidir. D kısmına bakıyoruz. En yakışanı hangisi M P R S'den? P harfiymiş. Dipdiri olmuş. Tertemizde temiz sözcüğünün ilk ünlüsüne kadarki kısma baktık. T dedik. M P R S'den hangisi en çok yakışıyor? R yakışmış. Tertemiz olmuş. Ses türemesi örneklerine baktığımızda yapayalnız, sapasağlam. Burada A harfleri türemiştir. Bir ses türemesi olmuştur. Böylece pekiştirme sağlanmıştır ve pekiştirme sıfatı ortaya çıkmıştır diyoruz. Peki ikilemeyle nasıl pekiştirme sıfatı yapılabiliyor? Kısa kısa sorular, uzun mu uzun bir yol. Burada nasıl soru, kısa kısa soru. Evet, nasılın cevabı kısa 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 bir ikilemedir. Uzun mu uzun bir yol. Nasıl yol? Uzun mu uzun bir yol. Hem ikileme hem pekiştirme edatının içinde olduğu bir sıfatı görmüş olduk. Devam ediyoruz. Belirtme sıfatlarına başlayalım.
İlk başlığımız işaret sıfatları diyoruz. Bu tür sıfatlar isme hangi sorusunun sorulmasıyla bulunur. İsimlere soracağız bunu. Öteki çocuk mu düşmüş? Hangi çocuk? Öteki çocuk. Hangi köy? Oradaki köy. Hangi ev? Arkadaki ev. Hangi dersi? Diğer dersi. Hangi direği? Yoldaki direği. Hangi insanlar? Böyle insanlar. Arkadaşlar hangi sorusunun cevabını alabiliyorsak biz bunlara işaret sıfatı diyeceğiz. İşaret sözcükleriyle zamir de yapılabilmektedir. İşaret sözcüğünden sonra isim var mı yok mu? Eğer işaret sözcüğümüzden sonra isim varsa kesinlikle sıfat, çünkü sıfatlarda isim oluyor. Ama ismi vermemişse bu sefer ne diyeceğiz? Zamir diyeceğiz. Örneğimize bakalım. Şu kalemi bana verir misin? Şunu bana verir misin? Şimdi yukarıda şu kalem hangi sorusunu sorabiliyor muyuz? Evet sorabiliyoruz. Hangi kalem? Şu kalem, ama açabilir miyiz? Şunu bana verir misin? E hangi sorusunu nereye soracağız? Soramıyoruz. O zaman aşağıdaki zamirdir, yukarıdaki işaret sıfatıdır diyoruz. Soru sıfatlarına baktığımızda isim olan bir sözcüğe sorulan soru sözcükleridir. Yani şu şekilde arkadaşlar aslında soru sözcüğünü ortadan kaldıracağız. Yerine bir cevap uyduracağız. Uydurduğumuz bir cevabı o haliyle inceleyeceğiz. Eğer o hali sıfat olabiliyorsa demek ki o soru sözcüğümüz bir soru sıfatıdır diyeceğiz. Nasıl filmler, nasıl sorusunun yerine bir cevap verelim. Güzel diyelim mesela. Güzel filmler. Şimdi güzel sözcüğü burada sıfat olur muydu? Evet olurdu. Niteleme sıfatı olurdu. Ha demek ki nasıl sorusu bir soru sıfatıymış. Kaçar lira? Bir cevap veriyoruz. Üçer diyelim mesela. Üçer lira. E, üçer lira, üçer sözcüğü bir e, üleştirme sayı sıfatı olurdu. Demek ki kaçar sözcüğü bir soru sıfatıdır. Hangi soru? Bir cevap verelim. O soru. E, o soru deseydik o sözcüğü ne olurdu? İşaret sıfatı olurdu. İşaret sıfatı olacağı için demek ki yerine geçtiği hangi sorusu bir soru sıfatıdır. Ne kadar elma? üç elma mesela. üç sözcüğü ne olurdu? Sayı sıfatı olurdu. Demek ki ne kadar sorusu bir soru sıfatıdır diyoruz. Sıfat ve zarflarda birçok soru aynıymış. Bundan dolayı birbirine çok benziyorlar. Bunları ayırt etmemiz gerekiyor. Soruların kime sorulduğu önemlidir. Eğer isimlere sorulmuşsa sıfat diyeceğiz. Eğer fiillere soru sormuşsak zarf diyeceğiz. Şimdi örnek verelim. Derste iyi not aldım. Derste notu iyi aldım. Şimdi soruyoruz. Nasıl not? İyi not. Nasıl aldım? İyi aldım. Bak cevaplar aynı cevap. Nasıl not? İyi not. Nasıl aldım? İyi aldım. İyi sözcüğü yukarıda sıfat iken aşağıda zarf olmuş. Çünkü aşağıda fiile soru sordum cevap aldım. Yukarıda ise isme soru sorup cevap aldım. İsimlere sorarsak sıfat, fiillere sorarsak zarf olacaktır diyoruz. Sayı sıfatlarına bakıyoruz. İsimlere sorulan kaç, kaçıncı, kaçar ve ne kadar gibi sorulara cevap verirler.
E, asıl sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı, üleştirme sıfatı ve kesir sıfatı olarak dört çeşidi vardır. Şimdi örneklerimizi inceliyoruz. Sınıfta altı öğrenci var. Net sayılar veriyorsa asıl sayı sıfatı diyeceğiz. Kaç öğrenci? altı öğrenci. Net bir sayıdır. Bu bir asıl sayı sıfatı. Sıraya baktığımızda ıncı, uncu, üncü eki sekizinci öğrenci. Kaçıncı öğrenci? sekizinci öğrenci. Üleştirme, paylaştırma anlamındaydı. Kaçar ceviz? Üçer ceviz. Kesir sayı sıfatı zaten matematiksel ifadelerle doluydu. E, yarım kilo ne kadar? Kaç kilo? Yarım kilo. Burada yarım, çeyrek, dörtte bir tarzında oransal ifadeler olursa kesir sayı sıfatı diyeceğiz. Şimdi de bazı sayı sıfatı örneklerini inceleyelim. İlk ders, son ders. Sizce bu asıl sayı sıfatı mı, sıra sayı sıfatı mı, üleştirme mi, kesir mi? İlk ders kaçıncı ders olur arkadaşlar? Birinci olur. Son ders mesela atıyorum on, ta on tane ders var ya da yedi tane diyelim. yedi tane ders var. Kaçıncı olur? Yedinci olur. O halde bu ne olur? Tahmin edeceğiniz üzere sıra sayı sıfatı olur. Devam ediyoruz. Çift kale, tek kat. E, çift kaleden kastı çift diyor. Bir maçta kaç tane kale olur? İki tane. Net bir sayı değil midir? Tek kat diyor. Net bir sayı değil midir? Bir yani. O zaman ne olur arkadaşlar bunlardan? Asıl sayı sıfatı diyebiliriz. Yarım döner, çeyrek altın zaten burada geçiyordu. Bahsetmiştik. Yarımın örneği de vardı. Ne olur? Kesir sayı sıfatı olur. Belgisiz sıfatlar. Belgisizin anlamı neymiş? Belirsiz olmakmış. Miktarın net olmadığı örneklerde bulunur bu. Bakıyoruz hemen. Bazı konular. Hangi konular diyoruz? Bazı. Şimdi bazı, hiçbir, bütün, bir, e, özellikle bir bazen karışabiliyor. E, herhangi bir anlamındaysa belgisiz diyeceğiz. Net bir rakamsa asıl sayı diyeceğiz. Şimdi burada inceleyelim. Bir gün ben de kazanırım. Hangi gün bu? Emin değiliz, bilmiyoruz. İşte herhangi anlamı taşıdığı zaman buradaki gibi belgisiz sıfat. Bütün kitaplarım. E bütün kitaplarımın miktarını söylemiş miyim? Hayır. E sayısını bilmiyoruz. Net değil. Bütün sözcüğü de belgisiz sıfattır. Hiçbir öğrenci, orada toplam öğrenci sayısından haberimiz yok. Hiçbir de bir belgisiz sıfattır. Bazı konular, bazı sözcüğü zaten belgisiz sıfatların en bilindik örneklerinden biridir. Sıfatlarda küçültmeyi nasıl yapıyoruz? Cık cik eki, ımsi, ımtırak, c c eki ile yapılıyormuş. Nasıl olduğuna bakıyoruz. Küçücük araba. Arabayı cık cik çuk eki ile küçültmüşüz. Büyükçe ev, tam büyük olmadığını kastediyor. Sarımtırak ot, yeşilimsi ot, ımtırak ve ımsi ekleri o renklerin tam olmadığını, yani o renge yaklaştığını söylemeye çalışıyor. Biz bunlara yine sıfatlarda küçültme diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sıfatlarda miktar ve derecelendirme varmış. Sıfat sözcüğünün miktarını derecelendiren sözcüklere sıfat demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Zarf diyeceğiz. Eğer bir miktar söz konusuysa zarf diyoruz. Peki nasıl oluyor? Çok, oldukça, en, daha. Zaten en, daha sözcüklerine biz zarfları konusunu anlattığımız zaman derecelendirme, üstünlük zarfı diye de isim veriyorduk. Burada da en akıllı öğrenci. Nasıl öğrenci? Akıllı öğrenci. Başına en almış, en sözcüğü sıfat olmuyor. Biz bunu zarf sayacağız. Yani sıfatın derecesini, miktarını söylüyorsa o zarf olacak.
Tatlı pasta. Nasıl pasta? Tatlı pasta. E başına daha gelmiş. Bu bir derecelendirme zarfıdır. Daha sözcüğü zarftır. Nasıl iş? Uğraşlı iş. Oldukça, yani çok anlamını katmış burada. Bu da derecelendirme zarfıdır. Çok güzel yemekler. Nasıl yemekler? Güzel yemekler. Başına çok sözcüğünü almış. Çok sözcüğü bir sıfat değildir, zarftır diyoruz. Sıfatlarda yapıyı incelediğimiz zaman bazen sıfat olan sözcüğün türü türemiş veya birleşik olabilmektedir. Örnek veriyoruz hemen size. Türemiş sıfatlar: akıllı çocuk. Nasıl çocuk? Akıllı çocuk. Sıfatın içini inceliyoruz. Akılken akıllı olmuş. Lığlı eki bir yapım ekidir. Ondan sonra sarışın kedi. Nasıl kedi? Sarışın kedi. Sarışın sözcüğü bir sıfattır. Sarı iken sarışın olmuş. Burada bir yapım ekini görüyoruz. Türemiş bir sıfattır. Sıfatlarda birleşik sözcükler de olabiliyor. Nasıl bot? Kahverengi bot. Kaç soru? Birkaç soru. Bu bir belgisiz sıfat aslında. E, kahverengi iki sözcükten oluşmuş. Birkaç yine iki sözcükten oluşmuş. İki sözcükten oluşan birleşik sıfatları burada da görmüş olduk. Devam ediyoruz. Ve videomuzun son sayfasına geldik. Bazı sıfatlarda sıfat kısmı bir sıfat tamlamasından da oluşabiliyor. Buna dikkat edelim. Mesela burada nasıl adam? Uzun boylu adam. Uzun boylu cevap oluyor. Bu arada uzun boylu kısmı da kendi içerisinde ayrı zamanda bir sıfat tamlamasıdır. Nasıl boy? Uzun boy. Burada bir sıfat tamlaması var. Ne demişiz? Bu tip sıfatlara birleşik sıfat da diyebiliyoruz. Nasıl adam? Uzun bir adam. Devam ediyoruz. Nasıl araç? sıfır kilometre araç. Burası cevap oluyor. Aynı zamanda kaç kilometre? sıfır kilometre. Burada da bir sıfat grubu var. Son başlığımız adlaşmış sıfat. Bu sıfatlarda sıfat yerinde durur ama yanındaki isim düşer. Nasıl olduğuna bakacağız. İsim düşünce de sıfat sözcüğümüze biz ne diyeceğiz? Adlaşmış sıfat diyeceğiz. Kırmızılarımı arıyorum. Şimdi burada kırmızılarımı arıyorumdan kastı kırmızı bir eşyası varmış. Hani ne olsun, bu bir giysi olsun. Kırmızı giysilerimi arıyorum da diyebilirdi. Giysi sözcüğü düşmüş, kalmış kırmızı. Yani nasıl giysi? Kırmızı giysi, kırmızı bir sıfattı. Sıfat olduğu gibi durmuş ama isim ortada değil. Bu durumdaki sıfatlara adlaşmış sıfat diyeceğiz. Korkakların kendine güveni yoktur. Burada olsa olsa ne olurdu? Korkak insanların kendine güveni yoktu diyebilirdik. İnsan sözcüğü bir isimdir. İsim düşmüş ama nasıl insan? Korkak insan. Korkak bir sıfattır. Sıfat duruyor yerinde. Adlaşmış sıfattır diyoruz. Yeşil yanıyor, geçebilirsin. Yeşilden kastı yanıyor demiş. Yeşil ışıktır. Işık sözcüğü bir isimdir. Nasıl ışık? Yeşil ışık. Yeşil de bir sıfattır. Sıfat duruyor. İsim düşmüş. Yine bir adlaşmış sıfattır diyoruz. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.